Tarık derinlemesine pas Emircan. Furkan karşısında. Emircan'dan pas bir kez daha Tarık. Pası yerden Traore kaleci çıkardı. Karaçiç. Bastı topa çekti. Yerden pası. Padippa ortası. Kafa vuruşu. Karambol anı kaleci Karaçiç. Boştaki topu aldı. Sokuldu içeri doğru Tevfik Altındağ. Kaleye baktı. Tevfik vurdu. Dışarı gidiyor. Tevfik Altındağ. Canberk Dilaver ceza sahasına. Oşekovic yükseldi vurdu ama top dışarı gidiyor. Tarık. Padippa sol ayak kaleyi düşündü. Dışarı gidiyor. Kadim Rasul araya giriyor. Pası yerden Traore. Hamidi Traore. Dribling halinde Traore. Sokuldu ceza sahasına. Sol ayak vuruş. Goran Karaçiç. Ceza sahasına baktı. Ortası savunma. Seken top. Celil vuruyor. Kaleci çıkardı. Sinan ceza sahasına baktı. Ortası arka direğe doğru. Gelişine vuruş. Dışarı gidiyor. Padippa. Gelişine vurdu. Padippa ama sonuç yok. Taşıdı topu Rasul. Furkan karşısındaydı. Rasul'ün pası. Kontrol Sinan. Sinan'ın şutu dışarı gidiyor. Sinan Kurt açığı buldu vurdu ama top dışarı gitti. Uğurcan. Oşekovic top yere indi. Oşekovic son çizgide. İçeri ortası, gelişine vuruş. Kale ağzı kaleci Zubas. Emilio Zubas çizgi üzerinde aldı topu. Gökhan İnler ceza sahasına baktı. Ortası Mehmet Akyüz vurdu, dışarı gitti. Orta, kafa vuruşu dışarı gitti. Şetçu çok soğukkanlı. Süleyman'dan pas. Ceza sahası içi. Son çizgi içeri çevrildi Donkor. Atak sürüyor. Süleyman baktı ceza sahasına, ortası. Kafa vuruşu kaleci Karaçiç. Goran Karaçiç. Gole izin vermedi, doksan artı dört. Ve derbi sıfır sıfır tamamlanıyor değerli izleyenler. Adana Demirspor sıfır, Adanaspor sıfır maçın sonucu.